Herkese merhaba. yirmi altı yirmi yedi Nisan Salı ve Çarşamba günü Şampiyonlar Ligi iddaa tahminlerine hepiniz hoş geldiniz. Bugün için arkadaşlar Şampiyonlar Ligi iddaa tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. Bundan öncesinde videoyu beğenirseniz sevinirim. Videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Kanala da abone olmadıysanız kanala abone olup videoyu beğenip bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. Şampiyonlar Ligi maçlarından Manchester City, Real Madrid ve Liverpool Villarreal maç düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Bu Şampiyonlar Ligi iki tane müthiş karşılaşma var çünkü Manchester City, Real Madrid ve Liverpool Villarreal. Bu iki maçla ilgili maç düşüncelerinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Gerçekten efsane maç olacak bunu düşünüyorum. Şimdi bu karşılaşmaları arkadaşlar ben sizlere hem ideallerden hem yüksek oranlardan önerilerde bulunacağım. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar varsa değerlendirebilirler. Bu arada şunu da söyleyeyim. Şampiyonlar Ligi'nde her an çok ters sonuçlar çıkabilir. O yüzden keyifli oynamanızı tercih ediyorum ben arkadaşlar. Her zaman Şampiyonlar Ligi, çünkü yarı finaline geldik bir de. Şampiyonlar Ligi'nin yarı finalinde çok ters sonuçlar da olma olasılığı yüksek. O yüzden keyifli, güzel değerlendirmeler yapıp takip edebilirsiniz. Herkese şimdiden bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Manchester City, Real Madrid ve Liverpool Villarreal maç düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. Maçlara geçelim. Hemen Manchester City Real Madrid mücadelesiyle başlayalım. City Atletico Madrid'i eleyerek buraya geldi arkadaşlar. Real Madrid de Chelsea buraya eleyerek geldi. Gerçekten iki takım da müthiş oynuyor. Son zamanlarda hem kendi liglerinde hem Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi başaran her iki takım burada karşılaşacak. Şampiyonlar Ligi yarı finalinde. İlk mücadele İngiltere Manchester City'nin evinde oynanacak. Real Madrid de inanılmaz formda. Ligde de hala galibiyet almaya devam ediyorlar. Şampiyon olmalarına rağmen hala galibiyet almalarına devam ediyorlar. Ve zaten Şampiyonlar Ligi'nin kralı Real Madrid takımı gene kendini geldi geldi buralara e, Şampiyonlar Ligi yarı finallerine yazdırdı. Yani bu Real Madrid takımı zaten alışık yani yarı final oynamaya Şampiyonlar Ligi'nde bakın. Yarı final oynamaya, final oynamaya ve Şampiyonlar Ligi kupasını almaya hep alışık yani bu zamana kadar bayağı topladılar çünkü. Rakip Manchester City. Her iki takım da çok etkili bir takım arkadaşlar. Her iki takım zaten oynayışı City ofansif, kendi evinde zaten favori olması normal. Fakat bir otuz dört gibi bir oran açılmış. Ben burada City'den bir galibiyet bekliyorum ama iddaa açısından maç sonu bire gitmeyeceğim arkadaşlar. bir otuz dört çünkü rakip sıkıntılı. Real Madrid sağ solu belli olmaz. Karim Benzema inanılmaz formda. Ben iddaa açısından K G var alacağım arkadaşlar kupona. bir altmış yedi bir gibi bir oranı var. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir ve ayrıyetten ben City'den bu maçta tek farklı kazanmasını bekliyorum. Manchester City'nin tek farklı galibiyetini bekliyorum. Onun oranı üç elli.
açmışlar. Manchester City kazanırın oranı üç elli. Tek farklı galibiyeti bakın arkadaşlar. City'den tek farklı galibiyet üç elli gibi bir oran açmışlar. Değerlendirmek isterseniz yüksek orandan bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Benim skor beklentim bu mücadelelerde. E, bu arada Şampiyonlar Ligi karşılaşmalarını arkadaşlar şey yapmayın yani böyle çok hani güvenip böyle yüksek falan oynamayın bence. Çünkü Şampiyonlar Ligleri her zaman tehlikeli olur. Zaten yarı finallere gelindi maçlar. O yüzden daha da böyle çok farklı sonuçlar da çıkabilir. O yüzden böyle tadımlık, keyfini çıkarın yani onu söylüyorum. K G var, alınır güzel oranıyla. üç elli tek farklı galibiyeti var City'nin. Bakın oranları söylüyorum. Skorda iki bir Manchester City galibiyeti yedi otuz altı. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Geçiyorum çarşamba gününe. Liverpool Villarreal mücadelesi var burada da. Liverpool'da ya Villarreal zaten Bayern Münih'e eleyerek geldi yarı finallere. Nasıl oynuyor Emery? Emery takım zaten Liverpool'da Benfica'ya eleyerek geldi zaten. Son karşılaşması halı saha gibi oldu. Ee, Emery arkadaşlar takımı çok iyi savunma yaptırıyor. Bulduğu kontra atakları çok iyi değerlendiriyor. Bu şekilde oynayarak geldi buraya kadar ve doğru bir sistem oynatarak geldi. Bayern Münih gibi bir takımı elemek kolay değil. Bayern Münih çok güzel bir taktik savaşıyla Unai Emery avlamayı başardı. Şimdi şu sorular soruluyor. Bakalım Emery aynı Bayern Münih avladığı gibi Liverpool'da avlayabilecek mi? Şimdi Liverpool çok daha farklı. Bence Bayern Münih ile Liverpool eşleşmesi olsaydı Liverpool Bayern Münih'i tokatlar geçerdi. Çünkü Liverpool çok çok farklı oynuyor. Daha etkin. Kapalı savunmayı da aşabilecek tarzında oyun oynuyorlar. O yüzden Liverpool burada bir adım önde. Fakat arkadaşlar bir on altı orandan kesinlikle ben oynamam. Bunu buradan bir söyleyeyim. Villarreal yine aynı oyun tarzı kapatacaktır kendini. E, deplasmanda gol ben fazla yemeyeyim diye kapatacaktır kendini. O yüzden böyle maçın kısır geçmesini bekliyorum. Çok gol geçeceğini hiç düşünmüyorum. Burada değerlendirecek e, bahis açısından nelere gidilebilir? Şunlara gidilebilir arkadaşlar. Bir. Tabii ki de ben dört buçuk altında Liverpool galibiyeti bekliyorum burada. Oranına bakalım. dört buçuk altında bir. Çok güzel. bir kırk yedi oranı var. bir kırk yedi oranı var. Liverpool maçı dört buçuk altında kazanır. Skor iki sıfır iki bir Liverpool'a yetecektir muhtemelen. Hatta iki sıfır alırsa yetecektir burada. Ev sahibinin deplasmanın golü zaten açık değil. Biri golü açılmış. Ev sahibi iki buçuk gol altı bir elli beş arkadaşlar. Yani Villarreal üç gol yemez. Bence bu karşılaşmada Villarreal üç gol yemez. Ev sahibi bir buçuk gol altı değerlendirecekler. Değerlendirebilirler. bir elli beş oranı var. Ya da dört buçuk altında bir alırsınız arkadaşlar orayı. bir kırk yedi ile kapatırsınız. Bu maçta benim düşüncem bu şekilde.
Bir de yüksek orandan da bir öneride bulunayım bu karşılaşmaya arkadaşlar. Skor tahminim, benim beklentim bu karşılaşmada aslında bir iki sıfır net bir skor bekliyorum. Ben Liverpool'un gol yiyeceğini düşünmüyorum. iki sıfır net bir skor bekliyorum. beş seksen gibi bir oranı var. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar varsa değerlendirebilirler. Geçelim. Burada bu maçın oranları falan açık değil arkadaşlar. Daha Bologna Inter karşılaşmasını. Bu maçtan da bahsetmek istiyorum burada. Şimdi Inter bayağı formda. Son karşılaşmalarında kazanmayı başardılar zaten Roma'ya karşı. Şöyle geçelim. üç bir bakın. Arka arkaya son dört maçını kazanarak gidiyorlar. Juventus'u bir sıfır, Verona'yı iki sıfır, Spezia'yı üç bir ve Roma takımını da üç bir ile kazanmayı başardılar. İnanılmaz bir çıkış içine girdi şimdi Inter takımı ve Bologna deplasmanına gidiyorlar. Burada arkadaşlar Inter'e çok fazla oran açılacağını ben düşünmüyorum. Fakat kazancı kazanır arkadaşlar. İyi bir oran açılırsa böyle hani böyle bir kırk civarı açılırsa maç sonu değerlendirilebilir. Fakat açılmazsa şöyle yapın. Atıyorum bu maça bir on beş civarı bir oran açılırsa bir on beş, bir yirmi falan açılırsa oynamayın öyle bir on beşlerden bakın. E, dört buçuk altında iki yaparak oynayın bu maçı. dört buçuk altında iki yapar oynayın. Zaten o şekilde yaparsınız oranları bir elli civarlarına yükseltmiş olursunuz. Buradan da bu maçı bu şekilde ben paylaşmış olayım arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Özellikle videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Lütfen videoları beğenelim. Ee, ve yorum da atarsanız sevinirim. Maçlarla ilgili varsa tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. Özellikle Şampiyonlar Ligi maçları ile ilgili arkadaşlar. Manchester City, Real Madrid ve Liverpool, Villarreal maç düşüncelerinizi kesinlikle yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Yorumlara yazın bu maçlarla ilgili tahminlerinizi. Evet, Bologna Inter maç düşüncemi de sizlerle paylaştım. Bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Burada da yüksek orandan oynamak isteyen arkadaşlar varsa tek farklı ben burada Inter galibiyeti bekliyor olacağım. Onun da yaklaşık oranı üç civarlarında vardır. Daha da fazla olabilir. Ee, onu da değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Herkese bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.